Merhabalar, ben Huri. Huri Metekmutfakta kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Sadece iki bezeyle kat kat tepsi böreği tarifi hazırlıyorum. İster kıymalı ister lorlu olarak hazırlayabilirsiniz. Su böreğinden daha lezzetli, mutlaka bu tarifi deneyin. Tarifimize hemen başlıyorum. bir su bardağı ılık su, bir su bardağı ılık süt, iki tatlı kaşığı toz şeker, iki yemek kaşığı yoğurt. Evet, unu azar azar ekleyelim. bir yumurta beyazı, bir paket kabartma tozu, iki tatlı kaşığı tuz. Orta yumuşaklıkta bir hamur hazırlayalım. altı buçuk su bardağı unu azar azar ekleyerek hamurumu hazırlamaya devam ediyorum. Beni hangi ülkeden veya şehirden izliyorsunuz merak ediyorum. Yoruma yazarsanız sevinirim. Evet, hazırladığım hamuru ortadan ikiye kesiyorum. İki beze halinde getirerek yuvarlıyorum. Evet, bezelerimizi oklava yardımıyla büyütebildiğimiz kadar büyütelim. iki yüz elli gram tereyağını erittim. Her tarafına gelecek şekilde fırça yardımıyla sürüyorum. Bezelerimizi katlayalım. Katladığımız yerlere de yağ sürelim.
Evet, küçük bir kare haline getirelim. Diğer bezemi de açtım. Yağlayarak, katlayarak hazırlamaya devam ediyorum. Evet, hazırladığımız bezeyi üzerini kapatalım. Yağları donana kadar buzdolabında dinlendirelim. Dilerseniz bu böreği akşamdan hazırlayarak sabah şekil verebilirsiniz. Bezemi tezgahın üzerine alıyorum. Hafif un serperek tepsi ebatında açıyorum. Tepsimin alt kısmına yayıyorum. Böreğimin yarısını lorlu, soğanlı, domatesli, biberli, maydanozlu olarak hazırlıyorum. Diğer yarısını da kıymalı olarak. Evet, tepsinin her tarafına yaydıktan sonra Üzerini bastırarak düzeltiyorum. İkinci bezemizi de tepsi ebatında açarak büyütelim. Evet, tepsinin üzerine serelim ve kenar kısımlarını da düzeltelim. Kenarları alta gelecek şekilde katlama yaptım. Sizler de bu şekilde hazırlayabilirsiniz. Üzerine bir adet yumurta sarısı, bir yemek kaşığı yoğurtla çırparak her tarafına gelecek şekilde sürüyorum. Çatal yardımı ile videodaki gibi iz yapalım. Evet, tam ters yönüne gelecek şekilde tekrardan çatalla iz yapmaya devam ediyorum. Önceden ısınmış yüz yetmiş dereceli fanlı fırında pişirmeye bırakıyorum. Evet, böreğim çok güzel bir şekilde kabardı, kızardı. Fırından çıkartıyorum. Kendi halinde şöyle otuz dakika dinlendirelim. Evet, büyük kareler halinde kesiyorum.
Hiç maya kullanmadan böreğimi hazırladım. Evet, kat kat ayrılan su böreği tadında böreğimiz yemeğe hazır. Şöyle yakından göstermek istiyorum. İster kıymalı ister lorlu olarak sizler de hazırlayabilirsiniz. Deneyecek olan herkese şimdiden kolaylıklar dilerim. Kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Daha farklı tarifler için bunları da izlemeyi unutmayınız.